iki bin yirminin Aralık ayında Cyberpunk oyunu çıktı ve her ne kadar eksikleri ve hataları da olsa benim için oldukça güzel bir elli saatlik deneyim oldu. Oyunda kendimce olabilecek en mutlu finale gitmeye çalıştım ve bir Cyberpunk evreninin içerisinde alabileceğim en iyi finali alıp diğer sonlara ve gidişatlara bakmadan oyunu kenara kaldırdım. <laughs> Evet, bir oyunu birden fazla kez bitiren bir tip değilim. Bir defa bitirip ona hayatımın sonuna kadar asla tekrardan bakmayan biriyim daha çok. Cyberpunk benim için güzeldi ama daha güzel olabilirdi tadında bir oyun oldu. Edgerunners da güzeldi ama daha güzel olabilirdi dediğim bir anime oldu. İlk olarak şunu söylemeliyim ki benim bu daha güzel olabilirdi dediğim tek şey animenin kurgusal gidişatı. Daha güzel bir final olabilirdi, ikinci sezon gelecek şekilde tasarlansa daha çok eğlenebilirdik gibisinden. Çünkü bunun dışındaki her şeyi çok iyi yapmışlar. Animeyi izlediğim an bu çizim ve animasyon tarzı Gurren Lagann'a çok benziyor lan dedim. Ve baktım ki gerçekten iki animenin kadrolarında da aynı isimler yer alıyor. Bu adamları iki bin yirmi ikinin teknolojik olanakları verildiğinde görsel anlamda ne kadar kaliteli bir iş çıkarabildiklerini bu kadar detaylı görmek beni çok mutlu etti. Karakterlerin de belli sayıda kendine has karakterler olması ayrı bir güzeldi. En basitinden iki ana karakterimiz var. Ama ikisini toplasan internette bir yan karakter olan Rebecca'nın konuşulduğu kadar konuşulmuyor. Ek olarak eğer ki Cyberpunk oynadıysanız Edgerunners gözünüze daha bir hoş gelecek. Çünkü oyundaki evreni bence çok güzel bir şekilde animeye eklemişler. İzlediğiniz zaman bu Cyberpunk olmamış ki başka bir şey olmuş demiyorsunuz. Evet, zaten böyle olması gerekiyor. Ama işin içinde hem Netflix hem de bir oyunun anime uyarlaması olunca bu gayet büyük bir lüks haline geliyor artık. Oyundaki Night City birçok detayıyla siber psycho'lardan implantlara, MaxTech'ten travma timine, şirketlerin güçlerinden çetelerin kullanımına, yeri gelince cinselliğine ve vahşetine kadar birçok şey animeye oldukça iyi aktarılmış. Bu tarz küçük detaylar bir araya gelince ortaya izlemesi zevkli bir tablo çıkarmışlar. Peki kurgunun sıkıntısı ne derseniz, öncelikle ilk altı bölüm için hiçbir sıkıntım yok. Night City'de on yedi yaşındaki bir çocuğun nasıl adam olacağının hikayesi ve motivasyonunu çok güzel aktarmışlar. Bu çocuğun yeni tanıştığı insanlarla kaynaşması, işleri öğrenmesi, kendini gruba kabul ettirmesi, kendisine ve annesine yapılan haksızlığı asla kabul edememesi bize izlemesi eğlenceli bir süreç sunmuş. Hani eğer aranızda hiç anime izlemeyen ama oyunlarla alakası olan ve mümkünse Cyberpunk oyununu da oynayan biri varsa üç bölüm izleyip şans versin, gayet keyif alır. Çünkü hikaye genelde sevilen klasik tarzda bir temele sahip. Ezik çocuk ortama girer, çeteye katılır, çetede yükselir, o çete artık onun ailesi olur gibisinden çok fazla hikaye görmüşsünüzdür. Ve birçoğunuzun bu hikayeleri fazlasıyla sevdiğini biliyorum. Abi böyle bir ana karakter olsun, böyle en başta çok ezik olsun, sonra filmin sonuna doğru güçlensin, herkesi dövsün, öyle bir film önersene bana diyen arkadaşlar. Alın bunu izleyin. İlk altı bölüm oldukça zevkli dediğim gibi ama son dört bölümün sıkıntısı önceki bölümlere göre daha sıkıcı olması. altıncı bölüme kadar oldukça eğlenceli bir süreç, keyifli bir seyir izlerken hele ki altıncı bölüm oldukça muhteşem bir şekilde Siber Psycho olayını bize gösterirken devamındaki gidişat en başta eğlenceli olsa da ilerledikçe modu daha da düşürüyor. Ve bence bunun temel sebebi animenin on bölümde bitmeye zorlanmış gibi yapılması. Size şunu söyleyeyim. Başka bir Cyberpunk animesi gelir mi bilemem ama bu animenin devamı gelmez. Halbuki devamı gelecek şekilde bir senaryo yazılsa ve bize daha uzun bir süreç anlatılsa şu an çok büyük bir kitle bu animenin ikinci sezonu ne zaman gelecek diye internette araştırma yapıyordu. Büyük ihtimalle C D Projekt Red ortaya çıkacak animenin bu kadar büyük bir potansiyeli olacağını düşünmemişti ve tek sezonluk on bölümlük bir yapım istemişti.
on iki bölümlük bir sezonun ardından sonraki senelerde gelecek on iki bölümlük ikinci bir sezona yayılacak animenin çok daha etkileyici olacağına eminim. Çünkü final bölümü beni hiç memnun etmedi ya. Yani gelip her şeyi bitirmeyi bu derece odaklanmaya gerek yoktu bence. on bölümlük senaryo ama ne yaparsın. Ha, bu dediklerim sizi yanıltmasın. Bu animeye verdiğim puan altı ile yedi arasında değişken bir puan. Yani iyi bir puan. Çünkü artıları eksilerinden daha fazla. Hani aşırı kaliteli bir şey beklemeyin. Ya da on bölüm deyince her bölümü elli dakika olan Hellsing Ultimate gibi bir efsaneyle bunu kıyaslamayın. Bu anime sizi birkaç gün, belki de bir gün boyunca idare edecek çok keyifli bir çerez. Anime izlemeyenlerin bile sevebileceği bir seçenek olduğunu düşünürsek bence bir tadına bakmalısınız. Bu arada anime İngilizce dublajı odaklı yapılmış. Görüntüler ve yazılardan onu anlayabiliyorsunuz. İngilizce dublajı da hiç fena değil ama Japoncasını da gayet sevdim. İstediğiniz dublajla izleyebilirsiniz. Şimdi ekranda kaptan ve yardımcı kaptan seviyesi katıl üyelerimizin adı gözükürken minik kanal güncellemelerinden bahsedeyim size. Evet, artık yardımcı kaptanların da isimleri yardımcı kaptan başlığı altında kapanışta yazacak. Bunun dışında çoğunuzun bir monster videosu beklediğini biliyorum. Merak etmeyin, uğraşıyorum. Kullandığım edit programı bir hata çıkardı ve çözmem resmen bir haftamı aldı. Ardından bu gecikme yüzünden o kadar hevesim gitti ki bir hafta daha videoya oturamadım. Ama bence video en kötü Ekim'in başı gibi yayınlanmış olur. Video on dakika olacak ama editini yaparken her dediğim cümleye cuk oturacak sahneler koymaya biraz fazla kafayı taktığım için haliyle uzuyor. Bu Cyberpunk videosu hem kafamdaki editleme tarzı yüzünden yapması çok daha kolay oldu hem de süresi daha kısa diye araya sıkıştırabileceğim bir şey oldu. Ayrıca gerçekten üzerine konuşmak istiyordum. Yani zorlama bir video olmadı benim için. Bu tarz gecikmelerden daha erken haberdar olmak için Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Sevdiğiniz anime mangalar kadar film, dizi, çizgi roman ve kitaplar üzerine de tartışabileceğiniz, fikirlerinizi belirtebileceğiniz, sevdiğiniz oyunları beraber oynayacak arkadaşlar bulabileceğiniz güzel bir ortam var içeride. Discord kullanan biri değilseniz de Instagram hesabım olan Zangetsufa üzerinden beni takip ederek gelişmelerden direkt haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.